Fenerbahçe camiasının saygın ismi Ahmet Bulut'un, Yüksek Divan Kurulu'nda yaptığı açıklamalar camianın en büyük düşmanının sosyal medya fenomenleri olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Yaptığı açıklamada, yeni bir Fenerbahçelilik oluştu diyerek camiayı uyandırmaya çalıştı. Yeni bir Fenerbahçelilik oluştu, kendi Fenerbahçeliliğini Fenerbahçe'den daha fazla sevenler var. Kendi egosunu, büyüklüğünü Fenerbahçe büyüklüğünün altında yok edemiyor. Fenerbahçe'yi hizaya getirmeye çalışıyor, ne haddine? üç beş tane zibidi medya soytarısının peşine takılan bir güruh var içimizde. Sayın Aykut Kocaman'ın geçmiş beş ila altı ay içinde yapılmış bir röportajı var. Aykut Hoca diyor ki, iki bin on birde karşımızdaydılar, biliyorduk haini, düşmanı, şerefsizi, ahlaksızı, onursuzu. Baktılar ki böyle yenemiyorlar, içimize sızdılar diyor. İşte bunlar onlar. Nihayet bir uyanış var herhalde, boykota falan başlamış sosyal medyadaki aklı selim Fenerbahçeliler. Bir tanesi söylüyordu, Ali Bey gitti, Ali Koç parasını alacak, sponsorlarını çekecek o şapkalı küpeli meczup. Öbür şapkalı sakallı balon var, bunun şapkasız sakallısı var. Bunlar utanamıyorlar, ortak özellikleri o, utanmaz adam diyemezsiniz bunlara, utanamıyorlar. Onun için başkan bu konuda bizi konsolayt etmeli. Bu medya ayağı çok önemli bir konu. Benim canımı sıkan birkaç şey de, bu adamların yanında eski yöneticimizdir, profesyonelimizdir bazı tipler var, arkadaşlar var yani. Ya onlardan bir ayrılın be abicim, ya bir ayrılın ya. Şerefiyle, onuruyla, helalinden para kazanmak var ya. Bunlar vampir, bunlar yarasa, bizim kanımızı emiyorlar ya. Ahmet Bulut. üç beş tane zibidi medya soytarısının peşine takılan bir güruh var içimizde.